Merhaba arkadaşlar, 4 Nisan 2021. Geçen sene bu şeftali ağacımızı budamıştık. Bu sene tekrar budayacağız. Bu şeftali ağacımız 2 yaşında. 2 yaşında budamayı yapmışız. Geçen yıl budadığımız yerleri gösteriyorum arkadaşlar. Şuralardan geçen sene budama yapmışız. Yine bunlardan fışkın sürmüş. Şeftali sert budamaya gelen bir ağaçtır. Sert budayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şunları kısa alıyorum ben. İçeridekileri boylanmadan, bu boyunu fazla vermeden. Çünkü içerisi biraz boş kalmış. Şunları şuradan alabileceğim arkadaşlar. Şunları şuradan alıyorum bu şekilde. Şimdi şeftali dedik, sert budamaya iyi gelir. Dolayısıyla da birazcık sert budama yapacağız arkadaşlar bunu. Şu şekilde. Evet. Şunları şuradan alacağız arkadaşlar. Şeftali sert budamayı seven bir ağaç. Şunları alıyoruz arkadaşlar. Şunu buradan alıyoruz. Şunları alıyoruz. Şunda meyve gözümüz yok. Şu yere bakıyor zaten. Onu alıyoruz arkadaşlar. Bunu aldık yine. Evet. Şimdi bunların ucunu alıyoruz arkadaşlar. Şeftaliyi olabildiğince sert budama yapmaya çalışacağız. Şunu şuradan alıyoruz arkadaşlar. Şu içeriği boşaltıyoruz birazcık. Evet. Şunu böyle bakacak olursak arkadaşlar yine buradan alıyoruz. Şu araları da biraz boşaltıyoruz. Çünkü geniş yapraklı olduğu için sıkışıyor arkadaşlar. Şöyle bu sene hafif bir budama yapacağız arkadaşlar buna. Kolunu çok uzatmayacağız. Şimdi şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Geçen sene buradan kesmişiz biz. Ve bu bölümde bir taç oluşturmuş gördüğünüz gibi. Çok da güzel bir taç oluşturmuş. Niye bu taç oluşturmuş arkadaşlar? Sert bir budama yapmışız. Şimdi bizim şu bölgeden burayı şuradan almamızın amacı arkadaşlar kol yapısı oluşturarak geniş bir sürgün elde etmek ve geçen seneki sürgünden bu seneki meyve gözleri olmuş gördüğünüz gibi. Şunlar geçen seneki sürgünlerimiz ve meyve gözlerimiz bundan olmuş. Dolayısıyla biz sert budama yaparak arkadaşlar yeni meyve gözleri patlatmak istiyoruz ve biraz daha iri şeftali almak istiyoruz. Şu araları alabiliriz arkadaşlar. Şu içeriye gelen yerleri. Tabi yazın yeşil budamada da yapabiliriz bunları. Şunları alıyoruz arkadaşlar. Evet, çok meyve var gibi görünüyor ama almadığımızda da bakın şunu şuradan alacağım arkadaşlar ben. Evet, çünkü içeriği çok dolduruyor. Bunu buradan alacağım.
Şunu tam dipten alacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şeftali budamasında budamadan kaçınmayın arkadaşlar. Şu gitmiş, çok meyve var. Bunu biraz içeri boş kaldığı için şuradan alabilirim arkadaşlar. Bu yine bakın buradan. Bunu buradan alacağım arkadaşlar. Meyve gözlerimiz duruyor yine. Evet. Buradan almadığımızda bunlar. Evet. Çok iri isterseniz, çok iri şeftali isterseniz şunu yapabilirsiniz. Mesela bu bölgelerden iri şeftali almak istiyorsunuz. Ne yaparsınız arkadaşlar? Bunların ucunu vurursunuz. Şu şekilde uçlarını kestiğinizde, evet, arkadaki meyveler daha iri olacaktır. Bu sene ben çok fazla budama yapmayacağım. Şurada bir olayımız var arkadaşlar. Bu traktöre takılabilir. Dolayısıyla ben bunu buradan alacağım arkadaşlar. Evet. Şunları alıyorum. Evet. Diğer şeftali ağacımıza geçebiliriz. Buna dediğim gibi bu sene fazla dokunmayacağım. Şuralar kalabilir. Diğer şeftali ağacımız da bu arkadaşlar bizim. Evet. Geçen sene yine görüldüğü gibi bu da 2 yaşında. 1. yaşında burayı kesmişiz. Tepeyi vurmuşuz. Bu sürmüş. Şu 2 yaşında arkadaşlar. 3. yaşına giriyor. Şimdi bunu yine buradan şeftaliyi mümkün olduğunca sert budayabilirsiniz arkadaşlar. Sert budamaya gelen bir ağaçtır şeftali. Hem fışkın. Şuraları kesiyoruz ki bazı kolları. Buralardan biz kol almak istiyoruz. Yani hem meyve alacağız arkadaşlar. Bu kestiklerimizden hem de kol almış olacağız. Yani bir sonraki senenin kollarını almış olacağız. Bir sonraki senenin meyvesini almış olacağız. Buraya geldiğimizde yine bunu buradan kesiyoruz. Baskın kesim yapmayacağız bu sene. Araları alabiliriz bu şekilde. Çok baskın bir kesim yapmayacağız arkadaşlar. Şunu meyvelerimiz var. Şuradan alabiliriz. Şunu yine şuradan alabiliriz arkadaşlar. Şurada da çatallaşmamız var. Bunu alırız. Şurada bir kolumuz var yine. Şunu şuradan alırız arkadaşlar. Oradan da bir sürgün alabiliriz şu şekilde. Geçen sene oradan almışız. Ama içeride kaldığı için görüldüğü gibi çok büyümemiş. Yine buraya geldiğimiz arkadaşlar şunları alacağız. Evet. Şunları alacağız arkadaşlar. Şunları şurayı şuradan alabiliriz. Burada bir çatallaşma olmuş. Şuradan alabiliriz arkadaşlar bunu. Evet. Bunu buradan alırız. Şunu içeriden alırız yine. Evet. Arkadaşlar uçlarından alıyoruz. Hem sonraki yıl sürgünler için hem de bu seneki meyve tutumu için. Yine bunlar bakın arkadaşlar. Bunları buradan almamız gerekiyor bizim. Şunlar hakeza yine. Bunları almadığımızda arkadaşlar Çok anormal sürgün verecektir. Şurada bir olay var arkadaşlar. Şu olay, kol ölmüş. Şunu şuradan alırım ben. Şunu da şuradan keserim. Şunların ucunu alıyorum arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi şunu şuradan alabilirim. Evet. Şunları yine uç kesimi yaptığımızda şeftalide verim çok güzel oluyor arkadaşlar. Geçen sene buradan vurmuşuz bakın. Evet. Şurada bir olayımız var. Şunu şuradan alabiliriz arkadaşlar. Yine kol vermesi açısından. Bakın şunlar geçen sene sürgün versin diye zayıfları kesmişiz ama dibinden vermiş. Bakın buradan uzun kesmişiz ama dipten vermiş arkadaşlar. Şunları yine alırız arkadaşlar. Evet, bunları rastgele alabilirsiniz. Boyuna bakarsınız ne kadar irilikte meyve ve sürgün gözü almak istiyorsunuz. Ona göre uzun kesim yapabilirsiniz arkadaşlar bunları. Şuradan aşağıya giden bir şeyimiz var. Şunu alıyoruz. Evet. Şimdi diğer şeftali ağacımızın budamasına geçelim arkadaşlar. Bunlar 3 cins. 3 cins. Cetavun, Glavun. Diğerinin ismini bilmiyorum. Yine bu da diğer şeftali ağacımız arkadaşlar bizim. Görüldüğü gibi yine bunun da geçen yıl buradan vurmuşuz. Ve çok güzel patlatma olmuş. Bu sene meyve, çok güzel meyve var. Dolayısıyla ben biraz daha bunu baskın budayacağım arkadaşlar bu sene ki biraz alt dallardan çıplak kol kalmasın istiyorum. Şöyle biraz baskın bir budama yapmak istiyorum bunu. Çünkü ağacın gelişimi ona çok uygun. Evet, gördüğünüz gibi şunların aralarından alabilirim. Şunlardan alabilirim. Bakın arkadaşlar, kalın olanları hep uçlarından alıyorum. Bunları yere bakıyor. Şu şeftali alabiliriz şundan. Evet, bunları bu şekilde hem meyve alacağız. İçeriği temizleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Hem meyve alacağız hem de kol almış olacağız. Makasın değdiği yer arkadaşlar kol alınır. Geçen sene bakın şuradan kalmış bu. Evet. Şunlar şu. Bakın arkadaşlar bu. Biraz şuradan almak istiyorum. Biraz da meyve almak için. Şunlar yine hakeza öyle. Evet. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Şunları alıyorum komple. Evet. Bunlar meyveler gitti. Hayır değil arkadaşlar. O kadar çok meyve yükü olmuş ki ağaçta. Zaten bunlara kesilmemiş olsa bu ağaç bu meyvenin hepsini toplayamaz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 21 tane şunda meyve var. Yani dolayısıyla 21 meyveyi her meyve işte belli bir gram gelse şeftali olarak onu zaten taşıyamaz bu ağaç. Şimdi şurada bir olay var arkadaşlar. İçeriye gidiyor. Dolayısıyla ben şunu şuradan alacağım.
Evet, onu da oradan alacağım. Şunu da şuradan alıyorum arkadaşlar. Evet. Onu oradan aldık. Şunlar yine bakın uzun sürgün gözlerimizin uçlarına hafif dokunduğumuzda şunların hem sürgün kolu alırız. Şunların uçlarına hafif dokunduğumuzda arkadaşlar hem sürgünü alırız hem de önümüzdeki senenin o sürgünlerden önümüzdeki senenin meyvesini güzelce almış oluruz. Şeftali budanmaz diyorlar. Şeftali budanır, hem de çok sert budanır. Yani böyle hafif falan budanmaz şeftali. Şeftali çok sert budanır. Bakın şuna bakın şimdi. Bu böylece kalacak. Almamış olsam. Ama ben bunu şuradan almış olsam buradan çok güzel meyve alacağım. Şu komple meyve gözü ama şuradan almış olsam hem kol alacağım. Bu da aynı şekilde. Hem de meyve almış olacağım. Dolayısıyla da hepsi, evet, şeftalimizin budaması bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şeftali budaması da bu şekilde. Tabii ki budamadan sonra mutlaka ve mutlaka ilaçlıyoruz. Gerek bordo bulamacı, gerek gülleci bulamacı. Ben gülleci bulamacı kullanıyorum. Çok da memnunum. Şeftalimizin budaması bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi günler, hoşça kalın.